İyi geceler efendim. Zahmet ettiniz. Çok teşekkür ederiz ilginize.
Ne yapacağız şimdi Cemil Bey? Bul bakalım hırsızları.
Ben nereden bulacağım Sevim? Bakacak adamlar işte.
Yazıklar olsun. Sana ev teslim eden de kabahat zaten.
Durun bakalım efendim. Hemen bozmayın moralinizi.
Böyle konuşmak kolay. Hani ne oldu alarmlar malarmlar? Neye yaradı?
O bunun suçu.
Niye efendim? Ben ne yaptım şimdi?
Sus, cevap verme. Sana kaç defa şu kapıyı açık bırakma demedim mi?
İyi. Kabak yine bizim başımıza patladı.
Niye toplanmışlar?
Hayrola Sabri Bey?
Cemil Beylere hırsız girmiş efendim.
Aa, geçmiş olsun.
Ne var ne yok götürmüşler.
Siz evde yok muydunuz?
Evde canım evde. Gözünün önünde soymuşlar.
Vallahi bir yudum içmedi Cemil Bey. Ben şahidim.
Karışma sen!
Geçmiş olsun. Geldi mi polis?
Keşif yaptılar, parmak izleri alındı. Bakalım artık. Aman efendim, kapınıza pencerenize sahip olun lütfen.
Peki peki. İyi geceler.
İyi geceler.
Onlarda 4 tane kilit var.
Baba bak, eve önce sen gireceksin.
Niye? Hırsız mı var?
Bir de hırsız çıktı başımıza.
Söyleme böyle Nazancığım, sabahlarız bununla yine.
Gitti gider. Aferin Cemil, aferin. Batırdın.
Neyse efendim, olan olmuş. Bekleyeceğiz. Şimdilik yapılacak hiçbir şey yok.
Evet yahu, ne duruyoruz burada? Dondum hadi.
Vallahi ben de dondum.
Sen dur. Konuşacağız seninle.
Ne?
Yapma baba.
Soyulmuş muyuz?
Bilmem, bakmadım. Bak orada.
Ay.
Gel bakayım buraya sen, gel. Gel. Tanıştırayım hırsız arkadaşım. Senin ne işin var burada ha?
Yapma Şükrü, şakası yok bunun.
Ahlaksız adam. Bak bir de vuruyor bana. Bırak, vur. Dur şimdi. Dur.
Harikasın baba, vur.
Yapma dedim ya, bayıltana kadar yapar artık.
Al. Tamam Nazancığım.
Evet, burada oturacaksın.
Burada?
Evet, gözün kapıda olacak. Kim geliyor, kim çıkıyor.
Bütün gün.
Tabii. Bir de otomatik koyarız, ip yok artık.
Ben duramam.
Hadi durma da görelim.
Öteki işleri kim yapacak Sabri Bey? Alışveriş olur, bir ihtiyaç olur.
O zaman o oturur.
Yok öyle şey. Kapıcı değil benim karım.
Ama ne? Ben oturamam.
Öyle mi?
Öyle.
Vallahi tutarım zaptı.
Tutarsan tut. Bekçi miyiz biz burada?
Cafer! Koş aslanım!
Anam katil geldi. Geldim Yavuz Bey.
Gel aslanım, ne haber koçum?
Oh! Canım sıkkın biraz Yavuz Bey.
Ne o, bir durum mu var?
Şu çatlağa bir şey söyle.
Ne yaptı yine? Kapat şunu.
Cemil Bey'i soymuşlar.
Ne? Gündüz vakti.
Orası belli değil.
Ayakta mı uyuyor bu adam?
Uyuyor vallahi. Bu da neredeyse bizi hırsız tutacak.
Ne? Gebertirim vallahi.
Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne oluyor komşu? Niye yükleniyorsun bu çocuklara?
Hemen şikayet ettin değil mi alçak?
Yavaş ol komşu. Sallama öyle ellerini.
Efendim insanda sinir bırakmıyorlar ki.
Sana ellerini sallamadan konuş dedim.
Apartmana hırsız giriyor, bu beyefendi bisikletle tur atıyor.
Sana öyle hareket yapma dedim.
Ama olmaz ki. Bırakalım göz göre göre soysunlar apartmanı.
Bak gene yapıyor.
Aa, ben ne dedim şimdi?
Tut şunu. Sen de şunu al.
Aa!
Gel buraya, şimdi seni döveceğim.
Yavuz Bey! Yavuz Bey!
Sen horozları tut, horozları tut.
Yavuz Bey!